Eyüp abi buraya bakabiliriz.
Balları çekiyorum zaten.
Ajanslar e, yayınlamadan önce haberi bozdu. Haberin şeyi kötü oldu.
Yaşım altmış, ilkokul dörtten beri ticaretle uğraşıyorum. Yüksekokul mezunuyum. otuz küsur sene yakındır baharat işinde iştigal etmekteyim. Çeşitli krizler gördük Türkiye'nin süreci içinde. iki bin bir krizlerini, devalüasyonları, on iki Eylül'ler her şey ama bu son kriz hiçbirine benzemiyor. Yani bir zam gelirdi, bir iki gün sürerdi, belli başlı mallara gelirdi. Şimdi her Allah'ın günü mail ve mesaj geliyor firmalardan. Bir de bizim sattığımız e, sektör mallarının yüzde altmış yetmişi ithal. Dolarla veya euroyla geliyor. Bunlar da fiyat veremiyorlar. Bazı ithalatçılar telefonlara cevap vermiyor. İki ay evvel elli lira olan kuru kahve, çekilmiş taze kuru kahve şu anda iki yüz liralara dayandı. yüz seksen lira ama bugünkü dolar artışında ne olacağı belli değil. Bu dolarla da şey, doların faktörü var ama kuraklığın ve donun faktörü de var. Öbür mallar, ithale dayalı mallar e, sattığımız fiyata yerine koyamıyoruz. Bizim küçük sermayemizle, küçük esnaf sermayemizle on birim mal alabiliyorsak bugün üç veya dört birim al- alamayız gibi geliyor yaptığımız hesaplara göre. seksen küsür lira tuttu abla, otuz senelik müşterimiz. Tereddüt ettim, bir daha bir daha topladım. Bir daha bir daha topladım. Hakikaten seksen lira tutuyor. Biz o seksen liraya dört beş torba mal verirdik. Aldıkları cüzi miktarlarda mallar. İnsanlar beş liralık, iki buçuk liralık, on liralık mal istiyor. Ya malın kilosu iki yüz lira, yüz elli lira olmuş. Poşetten bahsedeyim. on yedi buçuk liraya baskılı poşet yaptırdık. altmış lira oldu sadece poşet. İçine koyduğun naylon torbanın bir tanesi bir lira. E beş liralık bir satışta. <laughs> Yani müşteriye hürmetten hiçbir şey diyemiyoruz. Biz memnun değiliz. Neden memnun değiliz? Masraflarımız artıyor, kiralarımız artıyor, vergiler artıyor, her şey artıyor, elektrik artıyor, her şey artıyor. Fiyatların artması bizim aleyhimize. Biz stokçu değiliz ki yani biz de bir maldan on kilo, beş kilo, yirmi kilo bulunur, bitti mi tekrar yazarız. Nasıl çıkacağız? Bu işin sonu ne olacak? Önümüzü göremiyoruz. Yani çok zor durumda esnaf.